32 hattında Eminönü seferinden Cevatpaşa yönüne çıkış yapmıştım. Kamil Caddesi durağında 3 yolcum vardı. 3. yolcum Murat'tı.
20 yaşındaki Murat Kaya yanlışlıkla onun otobüsüne binmişti. İstanbul Gazi Osmanpaşa'da yaşayan ve Bayrampaşa'ya gitmek için dışarı çıkan down sendromlu Murat Kaya kayboldu.
Aracıma bindi. Bindiğinde nereye gideceğini, nereye gitmek istediğini aslında tam net bilmiyordu.
Esenler'e gideceğim. Esenler mi? Evet. Buradan Esenler araba yok ama.
İETT şoförü Mehmet Gezen onun özel birey olduğunu fark etti. Önce sakinleştirdi.
Hattın sonuna Cevatpaşa peronlar kısmına gittik. Ailesine götürmek üzere ekiplere teslim ettik.
Ardından da diğer yolcuları gidecekleri durağa bıraktıktan sonra durumu İETT Filo Yönetim Merkezi'ne aktardı. Onlar da durumu polise bildirdi. Gencin ailesine ulaşılmaya çalışılırken Gezen genci bir an olsun yalnız bırakmadı.
Şoför beyle yemek yemiş, onu götürmüş, hep yanında ağırlamış, oyunlar oynamışlar beraber. Böyle bir insan olabilmek önce, tabii görevli olabilmek ayrı ama insan olabilmek çok ayrıcalıklı. Kendisine minnettarım.
Genç, şoför ve ekiplerin çabasıyla ailesine kavuşturuldu. Anne Emine Demiray ve oğlu herkese teşekkür etti.
Çok sağ olsun bir şoför bey, hiç bırakmamış elini.
Teşekkür ederim.
Yani Pınar, ben bu haberi izlediğimde, yani gülümseyerek izledim, o ayrı bir mesele. Yani melek olarak görüyorum ben bu özel bireyleri.
Melek.
Bir de yani başından sonuna kadar şoför ilgilenmiş, onu yedirek yedirmiş, eğlendirmiş ve ailesine de teslim etmiş sağlıklı bir şekilde.
Yemek yedirmiş, oyun oynamış.
Ne güzel bir şey.
Yani gerçekten insan evladıymış. Tekrar ediyorum. Hakikaten vicdanlı, duyarlı olmak hiç zor değil.
Hı hı.
Biz konuştuk Yaprak'la. Yaprak da dedi ki ya başkasına denk gelseydi.
Evet.
Evet, yani çok duyarsız birine de denk gelebilirdi. Buradan değerli şoförümüzü Mehmet Bey'di galiba, canı gönülden kutluyoruz. Keşke böyle hep bu kadar güzel, yani sabahtan beri aslında bir tane bir yangın haberi dışında güzel şeylerden konuştuk.
Güzel haberler var. Evet.
İnşallah bu hafta böyle geçer ya. Çok keyifli oldu yani.
Pozitif geçsin. Yani şöyle, bir kere Murat da çok mutlu. Onu gördük yüzünden.
Çok.
Onlarla da bir bağ kurmuş. Hatta plastikten bir de otobüs de vermişler, değil mi?
Evet, şişme galiba o böyle şey gibi.
Evet.
Ay, çok tatlı yani.
Evet. Çok güzeldi.
Böyle şeyler, örnekler çok daha fazla olsun. Ama çok mutlu bir çocuk belli. Annesi de çok güler yüzlü bir kadın.
Evet.
Çok güzel eğitmiş çocuğunu. Aslında şey olarak da yani özgüvenli yetiştirmiş. Kendi başına otobüse de biniyor bak mesela.
Hı hı.
Öyle ya da böyle ama işte bizim hep korkumuz doğru insanın eline düşmesi.
Evet.
Çok şükür doğru birinin eline düşmüş.
Ya kafelerde falan çalışıyorlar ya.
Down kafeler, evet.
Şöyle söyleyeyim, müşterilerle gerçekten çok ilgileniyorlar.
Tabii.
Yani bir de empati kurmaya çalıştıklarını da görüyorum ben.
Onlar çok empatikler.
Evet.
Çok empatikler ve senin söylediğin gibi melek gibi oldukları için İyiyi kötüyü bir bakışta anlıyorlar zaten.
Hı hı.
O kadar tatlılar ki Allah tabii ailelerinin de yardımcısı olsun.
Evet.
Çok özel bir şey bu çocuklara sahip olmak. Onların da endişeleri ne oluyor? Bizden sonra bu çocuklara kim bakacak diye.
Evet.
O yüzden inşallah ömürleri boyunca sağlıklı, huzurlu, mutlu olurlar.
Evet ve Allah iyilerle karşılaştırsın diyelim.
Amin.